Ayhan Çocuk'tan herkese merhabalar. Bu videomuzda sizlere Baby Home dokuz yüz kırk yeni sezon Travestan bebek arabamızın kutudan açılış halini ve kurulumunu ve kullanım özelliklerini anlatacağız. Ürünlerimiz kalite kontrolü yapılarak ve garanti belgesi üzerine koyularak adresinize teslim edilmektedir. Arabalarımız şöyle özenle paket yapılarak kenarlarına özel karton desteklenerek adresinize sağlam bir şekilde teslim edilmektedir. Ürünümüzün şöyle kutudan açılış şekli. Bir adet port bebesi. Port bebesinin üzerinde ayak koruması. Bebek arabamızın yeni doğandan itibaren kullanacağımız ana kucağı, sepeti ana kucağın içerisinde ve bebek arabamızın kasası. Kasa kısımlarında ön tekerlekler takılış vaziyette ve arka tekerler kolinin içerisinde, ön bar kolinin içerisinde gelmektedir. Kutudan çıkan parçalarımız port bebe, kendi orijinal yağmurluk, ayak koruması, bardaklı ve ön barı, ana kucağımız, kasamız. Kasamızın ön tekerleri takılı vaziyette, arka tekerler kutuda çıkarılmış vaziyette ve sepetimiz takılacak vaziyette gelmektedir. Kasamızın şöyle hemen pratik bir şekilde açarak şurada görmüş olduğunuz düğmeleri şöyle bastırarak şu tekerimizin hemen şöyle düğmelere basarak arka tekeri tek harekette şöyle üzerine geçirerek kilitlemesini yapabiliriz. Öbür tarafı da aynı şekilde düğmeye basarak tek harekette tekeri kilitleyip kasamız kurulum vaziyette. Sepet kısmımızı da hemen şurada görmüş olduğunuz kancaları kolayca şuradan tek hareketle şöyle geçirerek bebek arabamızın kendi orijinal yerleri bulunmaktadır. Kolayca sepeti kullanım vaziyette getirmesini yapabilirsiniz. Ana kucağımızın kol kısmındaki kırmızı düğmelere basarak bebek pusetimizin taşıma haline getirerek bebeğiniz taşımasını yapabilirsiniz. Arabamıza takarken aparatlar kendi orijinal üstünde. Kesinlikle bebek dışa doğru bakacak şekilde takılmaz. Pusetimiz sürekli anneye bakacak şekilde, yani şu görmüş olduğunuz tutma kola bakacak şekilde bu şekil kullanılacaktır. Doğru kullanım şekli. Dışarı doğru bakarsanız yanlış kullanımdır. Kol kısmını dilediğiniz gibi kademe kademe ayarlayarak bebeğinizle kolayca iletişim sağlayabilirsiniz. Yukarı doğru ayarlayarak normal kullanım vaziyete getirebilirsiniz. Pusetimizin bebek arabamızı katlarken şuna dikkatinizi çekmek istiyorum. Kesinlikle bebeği aldıktan sonra şu şekil arabayı kesinlikle katlamayın. Bu yanlış kullanılır. Yanlarda görmüş olduğunuz tuşları düğmelere basarak tek hareketle puseti çıkartarak sadece kasa halindeyken yanlarda görmüş olduğunuz düğmeleri çekerek direkt kapatma şeklini gerçekleştirebilirsiniz. Böylelikle arabayla alakalı kırılma gibi sorun şikayetiniz kesinlikle yaşamazsınız. Tek hareketle yukarı doğru çekerek kullanım vaziyete getirebilirsiniz.
Şimdi port bebemizin kurulumunu sizlere göstereceğiz. Port bebemizin kurulumu içindeki ön barı şuradan kolayca şöyle tek harekette yuvalarına kilitleyebiliriz şöyle. Kurarken şurada normal oturum konuma getirmek için klipsler bulunmaktadır. Klipsler şöyle çekerek şurada altta sabit tutmak için bir demir bulunmaktadır. Şuradan zırhlar açarak demirimizi şöyle çevresinden geçirerek bu şekilde demir, yani bu oturma konumu sabit tutmaktadır. Buradan da sırt ayarını dik konuma getirerek şöyle hemen port bebemizin dilerseniz dışarı doğru bakacak şekilde şöyle bebeğiniz dışarı doğru bakacak şekilde kullanımını sağlayabilirsiniz. Kışlık ayak tulumu. Ayak tulumunu fermuar açarak şöyle kolayca iptal etmesini sağlayabilirsiniz. Bebek arabamızın yatış özelliklerini hemen şu yan tarafta görmüş olduğunuz düğmelerden kademe kademe olarak yatmasını sağlayabilirsiniz. Dilediğiniz zaman yine aynı düğmelere basarak tek hareketle çıkartarak bebeğimizi kendinize doğru çevirerek yine burada aynı şekilde kademe kademe yatmasını sağlayabilirsiniz. Dümdüz uyutmak için şurada az önce yaptığımız sadece kayışları, demire dokunmuyoruz. Klipsleri tek tuşla açarak, şuradaki klipsi de tek tuşla açarak şu şekilde bebek arabamızın port bebe haline getirerek dümdüz uyumasını sağlayabilirsiniz. Güneşli kısımlarımızda ekstra körüklü tente kullanılmıştır. Üst tarafta penceresini açarak çocuğunuzu güneşlenmesini sağlayabilirsiniz. Bu şekilde portbebe olarak da kullanım özelliği sunar sizlere. İçinden çıkan bir adet bardaklığını hemen sağ tarafta bulunan mandal yerine kolayca geçirerek suluk bardaklık yerinize kullanmasını sağlayabilirsiniz. Şimdi bebek arabamızın katlama özelliğini göstereceğiz sizlere. Ve port bebe üzerindeyken şuradan tek tuşla düğmelere basarak port bebeğimizi çıkartarak bebek arabamızın sadece kasa halindeyken doğru kullanım. Yanlardaki güvenlik mandallarını çekerek tek hareketle aşağı doğru bırakarak katlamasını yapabiliriz. Böylelikle Ayhan Çocuk'tan sizlere Baby Home dokuz yüz kırk yeni travestin bebek arabamızın tanıtım ve kullanım özelliklerini anlatmış olduk. Ayhan Çocuk olarak keyifli alışverişler dileriz.